Herkese merhaba. Artık 2026'ya girmek üzereyiz. Zaten bir saatten az kaldı galiba. Şimdi size yaptığım çalışmayı göstereceğim. Evet, karşınızda 2025 ve 2026. 2025'i TNT'lerle yaptım. Artık ona elveda diyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, şurada şalterimiz var. Böyle bunu çektiğimiz anda burası yerle bir olacak. Karşıda zaten 2026 var. Sadece o kalacak. Evet. Basıyorum. Hadi bakalım, basıyorum arkadaşlar. Bastım. Bastım arkadaşlar artık. Güle güle 2025. Evet. Her şey gitti. Ve 2026 kaldı. Evet, hoş geldin 2026. Evet, sağlıklı, nice mutlu yıllar arkadaşlar. İnşallah herkesin istedikleri olur. Dilekleri gerçekleşir. Amin. Ve şurada da arkadaşlar havai fişeklerimiz var. Bunları da böyle uçurabiliriz. Evet, böyle hepsini uçuralım. Böyle renk renk var zaten. Şöyle biraz yanına atalım arkadaşlar. Biz de görelim. Evet arkadaşlar. Hepinize mutlu yıllar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Seneye görüşürüz.